Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beraber Piggy oynuyoruz ve Piggy'de arkadaşlar kapıdan geçme ve arkadaşlar kas, kilitli kasadaki iç, şey kilitli kasaların içindeki eşyayı alma bug'unu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten yapılması kolay. Bu arada mobilde oynuyorum ben. Yani mobilden yapmak bilmiyorum, biraz daha zor. Bu arada oyun başladı mı? Ne oldu? Bak video daha yeni başladı, gördün mü? Sorun çıktı ya. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunu hallettim ve geldim. Şu anda. Bu arada çok rüzgar var. Sesim kötü geliyor olabilir. Evet. Oğlum harbi çok rüzgar var ya. Bu arada arkadaşlar bu kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Gerçekten. Ben arkadaşlar bakın. Piggy şu anda yok. Bak ilk bug'ımız burada arkadaşlar. Ananı. Evet şu an ağzımı açtım gene ben. Bir dakika. Evet arkadaşlar öldük ama şu anda tekrar başlıyoruz. Bir tane bug göstermediler ya. Şimdi ben de Piggy olacağım, bak görürsünüz. Piggy olacağım kesin. Kim Piggy?
Bu, ar- bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapalım. Dediğimiz, dediğimiz gibi öbür videoda <clears throat> öbür videoda dedik ki on like gelirse Roblox'ta hile yapacaktık ama on like gelmedi. Hem uzun sürede canınızı sıkmadık. Direkt dört işte pardon iki üç like'da bu videoyu çekelim dedik.
Evet.
Şey e, dört veya beş, en az dört like gelirse <clears throat> P U B G'de ölene kadar tava challenge yapacağız.
Evet. Ama ne yazık ki gelmedi.
Ama şu an dört abonemiz var değil mi?
Evet.
Yani <sighs>
Arkadaşlar lütfen abone olun, olun diyoruz. Yani bir de videoya like atın. Yani abone olmayanlar da arkadaşlar bari like atsın.
ya da abone olun, olanlar like atsın.
Yani bir like çok görüyorum arkadaşlar lütfen. Şimdi arkadaşlar ilk bug'ımıza gidiyoruz bakın. İlk bug'ımız şu. Ee, bir dakika arkadaşlar, bir tane kasa bulmam lazım. Şu açmadık. Ha, şurada George'u veririz. Şimdi arkadaşlar şunu gidip vereyim ben. Piggy bizi zorlamasın. Bu arada Piggy de player. Baksana şuna ya. Keşke bot olsaydı. Neyse şimdi bunu verdim mi Piggy diye bir şey kalmayacak ortada.
Bu arada nereden gidiyor? Heh, şurada bakın, burada kasa var. Sarı kasa. Şu ileride onu göstereceğim bak. Önce arkadaşlar şunu unutmayın. Şöyle yapın. Şöyle bu ekrana alın arkadaşlar. Öyle yapılıyor. Bilgisayarda oynayanlar, oynayanlar da arkadaşlar yapabilir bunu. Çok kolay. Sarı anahtar burada ama lazım değil çünkü bize bizim bug'ımız var. Sarı anahtar bize yaramaz. Ama heh, buradan aşağı iniyor şimdi. Heh, arkadaşlar burada bakın. Eğilin, tamam mı? Sonra böyle arkanıza dönün. Kasa yapışın böyle. Böyle uzaklaştırın ekranı kasaya doğru ve işte gördünüz. Böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. Şöyle tekrar şunu yapayım da. Bak arkadaşlar, elimde. Yapılması gerçekten çok kolay. Ve çok da eğlenceli. Ben onu bilgisayarda hep yapıyordum. Ama arkadaşlar videosunu çekmiyordum tabi. Şimdi çekmeye başladım. Orada şu mor anahtar da varmış. Şimdi arkadaşlar bu bölümde pek kapılardan geçemiyoruz. Çünkü geçilmiyor bu kapılardan. O yüzden başka bir map'te geçerim de. Arkadaşlar başka bir map geldiği zaman arkadaşlar geçerim. Şimdi olmuyor. Bu bölümde kapılardan geçilmiyor. Sadece kasalar alınabiliyor arkadaşlar. Bu arada adam bizi öldürmüyor. Lan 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 gelme. Şu an ağzımı açtım gene değil mi? Ay yok, harbi öldürmüyor lan. Çok bir şey yapmıyor yani. Aynen. Öldürmüyor ama geziyor öyle. Korkunç. Bu arada şimdi şu aşağıda mor kasa var. Aha, ekran gitti. Bu ne lan? Ha, bunu almaya çalışıyor. E ben de alırım. Alabilir miyim ki? Yok lan, alınmıyor bu. Yok, alınmıyor. Oğlum tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsunuz lan orada? Ana. Oğlum siz buraya ne ara açtınız ya? Aa, kart buradaymış. Bunu açtılar mı? Bence açmamışlar sanırım. Bu arada Muhammed, senin diyeceğin bir şey var mı? Diyebilirsin.
Ee, şey. Gerçi çok yok. <clears throat> Em, ne desem?
altı yedi like gelirse de şey, gerisini Polat düşünsün ama işte bildiğiniz gibi şey, hmm, hatta bugün bir şey söyleyelim size.
Evet.
Şey, bugün Polat'ın iki takipçisi daha oldu.
Evet.
Değil mi Polat?
Aynen öyle arkadaşlar. İki kişi videomuza yorum yapmış. Onlara da buradan selamlar.
Saygılar.
Aynen. Arkadaşlar bu arada benim yaptığım taktiği bir kişi daha yapmaya çalıştı. Ama alamadı sanırım. Ne haber lan patates? Bu arada burayı koymadılar mı hala? Oğlum bu acı çekiyor la burada. Baksana kıpırdamadı yok. Şuna bak. Ha bu bize vurmuyor çünkü. Buna kağıt vereceğiz. O yüzden bize vurmuyor.
Yoksa vurur.
Zaten vursa nasıl vereceğiz kağıdı değil mi yani? Gidemiyorum. Aa yendik. Kazandık. Bizim adamlar da hızlı çıktı ha. Öyle. Neyse arkadaşlar şimdi ben buglarımı göstereyim, sonra Muhammed alsın. Muhammed'i de görelim bakalım nasıl oynuyormuş. Muhammed de şey bilgisayardan oynuyor. <clears throat> Ama bug'ları bilmiyor değil mi Muhammed? Sen bug bilmiyordun.
Yok, ben bug'larla uğraşmam.
Aynen.
Direkt oyun oynarım.
Muhammed daha yeni öğrendi benden. En kolay bilgisayardan ama mobilden de zor değil yani. Mobilden de kolay.
Hatta mobilden belki daha hızlı da yapabilirsiniz.
Yani ama mobilden de şöyle ekran büyütme küçültme işte zor. Yoksa mobilden de kolay tabi. İlla bilgisayardan olmayacak her şey. Neyse şu hızlıca bitsin. Ee, sonra başka map seçelim. O map'e gidelim. Çünkü bu map'te arkadaşlar kapıdan geçilmiyor. Yani geç şey yapıyorum ama bug oluyor, sonra tekrar dışarı atıyor beni. Olmuyor. O yüzden bu bölümde denemeyin. Sadece kasarı deneyin arkadaşlar bu bölümde. O yüzden <clears throat> bu bölümde kapılardan geçmedim. Sadece kasalarda oluyor bu bölümde. Hadi bit ya. Amma hikayeniz var sizin de. Lan arkadaşlar bir şey diyeceğim ama cidden. Oğlum buradan geçebiliyorduk biz ya. Boşu boşuna beklettim. Oğlum ne aptalmışım lan. Ay şimdi Muhammed söyledi bana geç geç diye. Lan ne aptalmışım, görmedim onu.
İşte arkadaşlar bak bu bölümde güzel yapılıyor. Bak arkadaşlar bakın. Ee, ama hızlı olmamız lazım. Piggy çünkü gelebilir. Oğlum oyun başlamış bile alalım. Bir geçmedim ya. Normal söylemesi daha çok bekleyecektim. Şimdi arkadaşlar bakın yeşil kapıya geldim tamam mı? Eğilin gene aynı taktik bak. Kapıya doğru bakın. Sonra böyle uzaklaştığında ekranı böyle ayağınız böyle gözükecek ya. Lan mal ya. Lan kapıyı açtı, bug yapamadım. Salak. Neyse şu dışarıdaki bahçede deneyelim. Bak bahçede mavi kapı var ya. Önümü göremiyorum yalnız. Bakın eğilin gene dediğim şeyi yapın. Böyle kapıya yaslanın. Uzaklaştırın. Şöyle telefonda olmadı mı? Yok lan yanlış yere yaptım. Manyak. Oğlum adam kapıyı açtı. Yapamadım. Eğilin tamam ya, yaslanın şuraya terse doğru. Ya, ya cidden şimdi bir şey diyeceğim ama neyse. Oyun bitti. Lan niye traktör seçiyorsunuz? Arkadaşlar bir dakika geliyorum hemen ya. Sinirim bozuldu. Evet arkadaşlar geri geldim. O bölümde traktör seçmişler. Bu yüzden yapamadım bir türlü. Şimdi bu videoda deneyeceğiz. Yani bu bölümde. Piggy bot bu arada. Yani bize pek bir şey yapamayacak diyeceğim de ama. Ay dur şöyle. Heh, tam ekran yapayım. Şunu açayım. Heh, arkadaşlar gelin. Bak. Her kapıda oluyor bu bölümde. Her yerde oluyor. Ama bir tek turuncu kapıda olmuyor. Buraya gelin tamam mı? Gene dediğim şekilde böyle eğilin. Şuraya gelin yaslanın. Uzatın tamam mı? Ayak, böyle ayakkabınız gözüksün. Gözükmese de olur. Senin ben yapacağın işi ya. Gene açtı kapıyı. Oğlum bu adam ben dalga mı geçiyor? Anlamadım. Neyse gene mavi kapıya gelin. Eğilin tamam böyle yaslanın. Sonra böyle uzaklaştırın ekran arkadaşlar. Şöyle ayakkabınız falan gözükse de gözükmese de oluyor. Sonra ekranı böyle yavaş yavaş arkadaşlar böyle böyle yapın. Sonra yaklaştırın. Ne oldu? Heh, işte geçtiniz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama dışarı attım. Neyse siz yaparsanız olur arkadaşlar. Bilgisayarda oynayanlar varsa rahat yapar. Bak yaptım. Şöyle oldu tamam mı? Sonra yak yakınlaştırın ekranı şöyle düz bakın. Oldu mu? Ve oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kapıyı açamıyorum kesinlikle. Kilitli. Çekicimizi alalım. Bunu da Piggy'nin kafasına vuralım. Neyse. Arkadaşlar gene yaslanın. Böyle bakın. Şu şekilde uzaklaştırın ekran arkadaşlar. Durun bir dakika. Ne oldu? Heh, böyle yapın arkadaşlar. Sonra şöyle bakın. Karakterinize böyle yakınlaştırın. Şu şekilde bakın. Ve oluyor ama. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Tekrar şu şekilde.
Hop. Oğlum bir dakika lan. Şöyle eğilin. Sonra uzaklaştırın ekranı. Sonra arkadaşlar gelin. Yakınlaştır, yakınlaştır. Bilgisayardan oynayanlar varsa arkadaşlar aniden yakınlaştırsın. Ben şey mobil oynadığım için arkadaşlar böyle yavaş yavaş yapıyorum. Yani birden yapamam. Ve hadi ve oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı kilitli ama benim elimde hala çekiç var. Aha. İyi, şimdi aç bakayım kapıyı. Aa, taktiğimi bozamadım bu sefer. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bir dakika. Bir, sa bir, bir saniye. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. İnşallah açamazlar ki şu an şimdi. Şunu inşallah göremezler. Çekici bir şey göstereceğim. Bakın gelin. Şuradan mermi alayım da o tatlı olan kısımları açmasın. Arkadaşlar gelin bakın. İnşallah Piggy'ye denk gelip ölmeyiz. Hayır. Onu sen al götür. Onu sen al götür. Götür götür götür. Piggy'ye bak lan, hile duvardan geçiyor. Lan ağzına tükürdümün. Koştu.
Duvardan geçiyor.
Aa, şarjım azaldı. Oğlum Piggy'ye bak lan. Koştu. Aha, abone al, abone al götür. Arkadaşlar ben buradan direkt aşağı ineyim. Yoksa Piggy beni yiyecek. Ya Piggy sen de benimle dalga mı geçiyorsun arkadaş? Git yukarı. He? Git yukarı. Al git. Al git al git. Oğlum bu Piggy benimle dalga geçiyor sanırım. Ah, geberdi. Hop. Uhu. Açmışlar lan. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi gelin buraya, tamam mı? Bak burada da aynısı oluyor bak. Yakınlaşın kasaya. Uzaklaştırın. Oldu mu? Heh, oldu bak. Şurada silah var. Aldım silahı. Şimdi Piggy neredeydi? Ama mermim yok. Piggy bu da hediyem olsun. O sıktı lan. Aa, oho. Nasıl da vurdum ama. Neyse. Arkadaşlar Piggy ölümde videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olursanız sevinirim. Gerçekten.
dört veya beş like atıp <clears throat> dört veya beş like atıp P U B G'de ölene kadar tava challenge yapacağız ve bu yüzden like atmayı unutmuyoruz.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.